Faaliyetler Direktörü Sayın Esin Çınar, kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, değerli konuklarımız, basın mensupları ve bizleri ekranları başında takip eden değerli izleyiciler, resmi kargo sponsorumuz Sendeo ile gerçekleştireceğimiz imza törenimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle değerli sponsorumuz Sendeo'ya ailemize hoş geldin diyor ve bu işbirliğinin başarılarla dolu olmasını temenni ediyoruz. Törenimize geçmeden önce akışımızı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle konuşmalar gerçekleştirilecek, ardından soru cevap bölümüne geçeceğiz ve sonrasında törenimizi forma takdimi ve imzaların atılmasıyla sonlandıracağız. İlk olarak sözü Genel Sekreterimiz Burak Çağlan Kızılhan'a bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, kıymetli taraftarlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün yeni sezonun 22-23 sezonunun ilk sponsorluk anlaşmasının imza töreni için Sendeo'yla bir aradayız. Geçen senenin sezonun kapanmasının hemen ardından hem şubelerimiz hem de kulübümüzün ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla sponsorluk anlaşmalarımızı, çalışmalarımızı hızlandırdık ve ilk sponsorumuzla birlikte Sendeo firmasıyla bugün hep beraber bir aradayız. Evet, Sendeo dinamik ve yenilikçi bakış açısı ile kulübümüzün dağıtım ve teslimat ihtiyaçlarının sponsoru oldu. Aslında Sendeo firması, markası bize hiç yabancı değil. Çünkü 4 senedir futbol takımımızın şort sponsoru olan değerli Aygaz firmasının bir kurum içi girişimcilik projesi. Bu sebeple bizim gibi taraftarlarımızın da Sendeo'yu çok kısa süre içerisinde daha yakından tanıyacağına eminim. Ve bu bağlamda faaliyetlerine kısa süre içerisinde başlayan Sendeo firmasına yeni yolculuklarında sonsuz başarılar diliyorum. Hepinizin bildiği gibi Fenerbahçe Spor Kulübü 24 saat canlı ve heyecanlı operasyonlarımızı sürdürüyoruz. Bizler için Sendeo'nun dinamik ve yenilikçi bakış açısı bu yüzden çok kıymetli. Taraftarlarımızın da bunu anlayacağını, hissedeceğini, Fenerium siparişlerinden göreceğine eminim. Sipariş ettiğiniz ürünler Sendeo'nun hızıyla ve güvencesiyle sizlere ulaşacak. Önümüzdeki sene sarı lacivert renkleri sizlere Sendeo taşıyacak. 22-23 sezonu boyunca kulübümüzün resmi kargo taşıma sponsoru olan Sendeo ailesine teşekkür ediyorum ve işbirliğimizin uzun yıllar sürmesini temenni ediyorum. Sözlerime son verirken Cumhuriyetimizin 100. yılında tüm branşlarda başarıdan başarıya koşacağımız Sendeo kalitesinin sarı lacivert renkleri dünyanın dört bir yanına ulaştıracağımız bir sezon olmasını diliyorum ve herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a konuşması için teşekkür ediyoruz ve şimdi sözü Sendeo Genel Müdürü Sayın Özgün Şahin'e bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. Fenerbahçe Kulübü Genel Sekreteri Sayın Burak Kızılhan, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, değerli basın mensupları ve şu an televizyon karşısında bizleri takip eden sevgili Fenerbahçeliler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ayrıca bu önemli günde bizi yalnız bırakmadığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün Sendeo ailesi olarak çok heyecanlı ve bizim çok önemli ve güzel bir gün. Uzun bir yolculuğa çıktığımızı bugün düşünüyoruz bu önemli markayla birlikte. Türkiye'de spor denince akla gelen ilk kurumlardan, ilk marka olan Fenerbahçe ile bugün burada bir sponsorluk anlaşması imzalıyor olacağız. Bunu konuda çok heyecanlı ve mutluyuz. Sponsorun detaylarına geçmeden önce sizlere biraz markamızdan bahsetmek istiyorum. Sendeo olarak Eylül 2021 yılı itibariyle faaliyetlerimize başladık. Ekibimizin insanüstü çabası, emeğiyle birlikte çok kısa bir sürede, 6 ay gibi kısa bir sürede 81 ilde, yani tüm Türkiye'de faaliyetlerine başlayan ve operasyon yapan bir şirket haline geldik. Dağıtım ve teslimat sektörünün yenilikçi markası olarak birinci önceliğimiz müşteri memnuniyetinde kalite standartlarını en üst seviyeye çıkarmak. En başta çok kıymet verdiğimiz insan kaynağımız ve tabii ki operasyonel ve teknoloji yatırımlarımızı da müşteri memnuniyeti konusunda verdiğimiz öncelik doğrultusunda yapıyoruz ve yapmaya devam ediyor olacağız. Hepinizin bildiği gibi spor, sosyal yaşamda insanları bir araya getiren ve ortak paydada buluşturan en önemli unsur. Hem bedensel, hem zihinsel, hem de sosyal olarak sağlıklı bir toplum için en önemli temel taşı diyebiliriz. Bununla birlikte sektörün genç ve dinamik markası olarak bizim de geniş kitlelere ulaşmak ve onlara kendimizi tanıtmak gibi bir hedefimiz var. Bu iki değişken bir araya geldiğinde aslında bugün sizlerin karşısına çıkma gereği duymuş olduk bu önemli markayla işbirliği yaparak. Türk futbolunun ve sporunun önemli camialarından olan Fenerbahçe ile gerçekleştirdiğimiz bu anlaşma çerçevesinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 2022-2023 sezonunda resmi kargo taşıma sponsoru olduğumuzu buradan mutlulukla ve gururla sizlere duyurmak istiyorum. Sendeo ailesi olarak bir yıl boyunca Fenerbahçe'nin yanında olacağımız için çok mutluyuz. Umuyorum ki bu işbirliği, bu yolculuk her iki taraf için de yepyeni büyük başarılara ve hayırlara vesile olur. Her iki kuruma ve markaya büyük değer katacağına inandığım bu önemli anlaşma ve bu işbirliğinin çok uzun soluklu olmasını diliyorum. Bu anlaşmanın hayata geçmesinde büyük emeği geçen Sayın Başkanımız Ali Koç'a, Fenerbahçe Kulübü Genel Sekreteri Sayın Burak Kızılhan'a, Yönetim Kurulu'nun değerli üyelerine Sendeo ailesi olarak bir kez daha teşekkür ediyorum. Çıktığımız bu yolda başarılarımız daim ve yolumuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Konuşması için Sendeo Genel Müdürü Özgün Şahin'e teşekkür ediyoruz ve son olarak sözü Sendeo Ticari Faaliyetler Direktörü Sayın Esin Çınar'a bırakıyoruz.
Merhabalar herkese. Dağıtım ve teslimat sektörünün genç, dinamik yeni markası Sendeo ile sporun çınarı diyeceğimiz Fenerbahçe gibi köklü bir marka ile beraber bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk bizim için çok önemli, çok mutluluk verici. Her iki taraf içerisinde hayırlı olmasını diliyorum. Artık 2022-2023 sezonunda Fenerium'dan aldığınız her türlü ürünün siparişlerini Sendeo size getiriyor olacak. Çok teşekkürler.
Konuşması için Sendeo Ticari Faaliyetler Direktörü Sayın Esin Çınar'a teşekkür ediyoruz. Forma takdimi ve imzaya geçmeden önce soru cevap bölümünü gerçekleştirebiliriz. Evet. Mikrofonu şöyle verebilirsek.
Habertürk, Erhan Kaan Güzel. Öncelikle hayırlı olsun anlaşmanız. İlk olarak Burak Bey size anlaşmanın detaylarıyla alakalı kulübe biraz önce Esin Hanım da bahsetti, kargo taşımacılığı, mağazacılıkla alakalı ama maddi olarak da bir getiri sağlayacak mı Sendeo şirketi kulübe? Diğer taraftan da biraz önce bir Aygaz'ın altında olan bir projeksiyondan bahsettiniz, yani şirketle alakalı Sendeo'yla. Bunun bir hikayesi var sanırım. Onu da dinleyebilir miyiz sizlerden? Teşekkür ederiz.
Evet, bir senelik bir sponsorluğumuz, işbirliğimiz olacak Sendeo firmasıyla. Bunun detaylarını daha çok barter olarak düşünebiliriz. Diğer soruyla ilgili isterseniz sizler daha detaylı cevap verebilirsiniz.
Şöyle, Aygaz'ın bir iştiraki Sendeo. Aslında Aygaz bildiğiniz gibi 61. yılı bu sene. Sonra geçen sene 60 yıllık bir genç diyorduk. Bu sene 61. yaşına girdi. 61 yıldır Türkiye'nin her yerinde aslında evlere ulaşan ve teslimat yapan bir marka. Bizim işimiz de bütün bu emanet aldığımız kargoları insandan insana, insanla ulaştıran bir şirket olmak, dinamik bir şirket olmak. Bu bağlamda bir Aygaz iştiraki olarak aslında bir yola çıktık. Ama şu anda Sendeo çok kısa bir sürede, bahsettiğim gibi 6 aylık kısa bir sürede 81 ilde 1000'den fazla çalışanıyla şu an çok fazla noktaya teslimat yapmaya başladı. Bu bağlamda da yine bu plan çerçevesinde ilerliyor olacağız.
Başka soru varsa, evet.
Merhabalar, Erden Akdoğu ben, Önce Vatan Gazetesi. Ben de şunu sorayım, Sayın Genel Sekreterimin ağzından aldığım bilgi doğrultusunda.
Önümüzdeki günlerde dediniz yeni sponsorluklar falan. Bu sponsorlukların arasında alışageldiğimiz o bilindik markaların dışında beklentiler içerisine girelim mi? Yani çünkü malum spor artık günümüzde, günümüz ekonomisinde sponsorsuz yürümüyor. Fenerbahçe markasının altında yeni, farklı, aynı Sendeo gibi farklı markalar görecek miyiz Sayın Genel Sekreterim?
Teşekkür ediyorum sorunuz için. Bu kapsamda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ama işbirliklerimiz bizim sportif şubelerimiz için çok önemli. Özellikle amatör şubelerimizde son yasanın da çıkmasından sonra denk bütçe konusu herkes için, bizim olduğu gibi diğer tüm Türk spor kulüpleri için önemli. Bu yüzden sizin söylemiş olduğunuz farklı sponsorlukları bir şekilde yakalıyor olmamız lazım. Bunun için de çalışmalarımız sürüyor. Önümüzdeki ay, hatta bu ay da iki tane inşallah yeni sponsorluk anlaşmamız olacak. Son hızla bunun gerçekleşmesi için tüm ekibimizle birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Olacak inşallah ama. Rica ederim.
Merhabalar, hayırlı olsun. Transmedya.com Mutlu Doğan. Ben Özgün Bey'e sormak istiyorum. Bu yeni bir şirket, köklü bir kulüple bir anlaşması var. Ben sizin Sendeo olarak hedefler, pazar payı ile ilgili bir açıklama yapacak bir durumda mısınız? Onu merak ettim. Sektörde ne hedefliyorsunuz? Çünkü kargo ve dağıtım sektörü oldukça rekabetçi bir sektör. Bununla ilgili hedeflerinizi alabilirsek seviniriz.
Tabii teşekkür ederim soru için. Konuşmamda da belirttiğim gibi bizim en büyük hedefimiz müşteri memnuniyetinde lider olmak. Bu bağlamda alıcıların, özellikle alıcıların ve tabii ki kargo gönderen tüm iştiraklerin beklentinin çok yüksek olduğu bir sektör. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Biz bu bağlamda başta insan kaynağı olmak üzere tüm alanlardaki teknoloji burada önemli bir yer tutuyor. Yatırımlara devam ediyor olacağız. Çok kısa bir sürede de müşteri deneyimi anlamında liderliği almak istiyoruz. Hedefimiz de bu yönde.
Tabii.
Özür dilerim. Bir kere daha bir soru sormak istiyorum size Özgün Bey. Yani az önceki soru soran arkadaşım çok doğru bir şey söyledi. Gerçekten rekabetçi bir ortam. Özellikle bu pandemiden sonra değil mi? Peki Sendeo'yu diğer kargo firmalarından, diğer gönderi şirketlerinden farklı kılan nedir? Biraz detaylandırırsanız sevinirim.
Tabii.
Aslında kalite ve memnuniyet bu konuda bence en önemli iki tane kelime diyebilirim. Bizim sahada çalışan arkadaşlarımız, az önce söyledim, 6 ay gibi kısa bir sürede bu özveriyle bu operasyonu bu noktaya getirdiler. Bizim saha operasyon sorumlusu dediğimiz sahada teslimat yapan, sizin kapınızı çalan arkadaşlarımızın güler yüzü, onların size getirdiği hizmet kalitesi çok farklı. Şu anda da farklılaşmış durumdayız. Bu farklılaşmayı büyüdükçe ve aslında daha çok kapıya gittikçe daha net ifade ediyor, gösteriyor olacağız. Bizim en büyük farkımız dediğim gibi insan kaynağımız, insana verdiğimiz değer ve bununla birlikte de teknoloji tarafında yaptığımız yatırımlar çok ciddi, rekabetçi ve maliyetli bir sektör aynı zamanda. Kullandığımız ve kendi içimizde geliştirdiğimiz teknolojilerle de çok kısa sürede bu kalitede fark yaratıyor olacağız.
Hasan Karakurt, öncelikle hayırlı olsun. Fenerium'da bir yıl içerisinde satılan ürünlerin ne kadarı online e-ticarete dahil? İkinci olarak da yurt dışı satış teslimat hani bu anlaşmanın içerisinde mi? Onu merak ediyorum.
Ben hızlıca cevaplandırmaya çalışayım. Teşekkürler öncelikle sorunuz için. Bu pandemi döneminde tabii ki Fener, yani diğer tüm sektörde olduğu gibi Fenerium'un da satışlarının %50'sinden fazlası, bunu rahatlıkla söyleyebilirim, e-ticaret üzerinden geliyor. Ama pandemi sonrası duruma hep beraber bakacağız. Onunla ilgili şu an için raporlarımızı hazırlıyoruz. Yurt dışında da tabii ki Sendeo ile birlikte ilerleyeceğiz. Bizim Sendeo şu an hem yurt içi hem yurt dışında tüm ülkelerde dağıtımını yapacak ve beraber bu konuda dağıtım ve teslimat ihtiyaçlarımızı karşılayacak.
Erkan Yılmaz, Taşıma Dünyası. Ben de öncelikle bu işbirliğinin hayırlı olmasını diliyorum. Demin Hasan'ın sorusuna bir ek yapmak için. Ya ben ne kadarlık bir iş hacmi yaratmasını bekliyorsunuz? Yani yılda ya şu kadarlık bir kargo gönderimimiz vardı atıyorum. Yani 100.000 adetlik bir talep var. Böyle bir iş hacmi var. Sendeo'ya ile Fenerbahçe arasında böyle bir iş hacmi konusunda bilginizi rica ediyorum.
Şimdi özellikle yurt dışındaki siparişlerimizin de yoğunlaştığını görüyoruz, fark ediyoruz. Yeni formalarımızın da çıkmasından sonra çok ciddi şekilde online üzerinden de siparişlerimizi alıyoruz. Demin de söylemiş olduğum gibi şu an için bir hacim olarak bir söyleyebileceğimiz şu olabilir. Yıllık 300-350 bin Satış yapıyoruz. Forma, sadece forma olarak baktığınızda Fenerium üzerinden. Bunun tabii ki hem mağazalar hem online olarak düşünmek gerekiyor. Online olarak da her sene sizler de daha iyi biliyorsunuz farklılık gösteriyor. Online olarak bakalım ne olacak ama tüm işlemlerimiz Sendeo üzerinden geçecek. Bu kesin. Teşekkür ediyorum.
Şahin Öner, Taşıma Postası. Bundan sonra formalarda Sendeo'yu mu göreceğiz belirli firmalardan sonra? Yani Fenerbahçe'nin formalarında Sendeo mu olacak?
Şu an için anlaşmamız bunu kapsamıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde işbirliğimizin güçlü şekilde artmasıyla tabii ki bunları da konuşuyor duruma geleceğimize eminim.
Başka sorusu olan yoksa forma takdimi ve imzalara geçebiliriz.
Değil mi? Kaldıralım. Ağır, çok ağır. Evet, hayırlısı olsun. Size vereyim şöyle. Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun tekrardan. Hayırlı olsun tekrardan. Tamam, onu ön tarafa geçelim. Buyurun.
Buraya bakıyoruz. Buradayım.
Tekrardan hayırlısı olsun.
Kulübümüzün resmi kargo sponsoru Sendeo ile gerçekleştirdiğimiz imza töreni yayınını burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.